Mazhar Bey, ben geldim. Mazhar Bey, duymuyor musunuz beni? Aa, peki, bunu siz istediniz.
Oha be! O, yuh, ayı!
Günaydın Mazhar Bey.
Bu ne lan? Çölde kutup ayısı, yatak odasında boz orman ayısı. Hoş kış, kış be, kış, kış. Reyhan, manyak mısın sen be? Nereden girdin sen benim yatak odama?
Ben hayalet olmuştum ya, unuttunuz mu?
Ay Allah'ım, ben hapı yuttum, vallahi hapı yuttum. Sabah uyandırma denyosu ikiye çıktı.
Aa, ne işin var bakayım senin bizim yatak odamızda?
Aa, ne demek ne işim var? Aa, bir kere ben özgür bir hayaletim. İstediğim yere giderim. İkincisi de Mazhar Bey'i tanıyorum. Onunla tam 97 kere nikah masasına oturdum. <laughs>
Bana bak, 97 kere nikah masasına oturmuş olabilirsin ama benim gibi bir kere de oturup evlenemediğin için Mazharcığıma benden daha yakın olamazsın canım.
Ay sabah sabah bir de bunların kavgası eksikti.
Bana ne? Bana ne? Artık ikimiz de hayalet olduğumuza göre Mazhar Bey ikimize de ait sayılmaz.
Bak Reyhan, senin hayalet olma nedenin nedir bilmiyorum ama benim hayalet olma nedenim tamamen kocamla aramızdaki aşktır. Tamam mı?
Aa, ne oluyor bana böyle ya? Aa, görüntüm gidip gelmeye başladı. Aa, buldum. Antenim mi çekmiyor acaba? <laughs> Benim antenim yok ki.
Reyhancığım, biz hayaletler yağmurlar kesildikten sonra dönmek zorundayızdır.
<laughs> O niyeymiş? Biz şemsiye miyiz ki yağmurlar bittikten sonra ortadan kayboluyoruz? <laughs>
Ay neyse canım, ben sana yolda anlatırım. Hoşça kal aşkım.
Güle güle. Of yok arkadaş, yani bu dünyada sabahları insan gibi uyanmanın bana haram olduğunu anladım artık. Gökten bir tane meteor düşse sabah gelip benim yatak odama iner. Dermişim. Eyvah çok geç oldu. Hemen işe gidermişim.
Kanka, Reyhan'ın durumu nasılmış? Bir iyileşme belirtisi var mı?
Durumu hiç iyi değil. Vallahi her an o kötü haber alacağız diye yüreğim ağzımda kanka.
Hadi ya. Yazık be, çok da gençti kızcağız ha. İnşallah kurtulur.
İnşallah. Yoksa eskisinden de beter başıma musallat olur.
Arkadaşlar, Balamoz Mobilya firmasının ürettiği Fakirim ama Gururluyum adlı koltuğun tanıtımını yapacağız.
Aa, fakir ama gururlu koltuğu mu dediniz?
Hani şu Türk filmlerindeki gibi mi?
Evet arkadaşlar, tamamıyla öyle. Bu esasında bir müdür koltuğudur. Ama biz kampanyaya espri katsın diye fakir ve gururlu lafını kullanacağız.
Peki ülkemizde yeteri kadar fakir ama gururlu adam var mı Önder Bey?
Olmaz mı canım? Bir zamanlar ben de fakir ve gururlu bir adamdım. Sosyalist olduğum için sevdiğim kızın kapitalist babası bana kızını vermemişti. Dolmabahçe'den 6. filoyu taşlayan zibidilere kız vermem demişti.
Vah vah Önder Bey ya, vah vah, ne kadar acıklı şeyler yaşamışsınız ya.
Peki sonra kızın babası aynı filmlerde olduğu gibi iş yerinize geldi mi Önder Bey?
Şu ana kadar değil ama her an gelebilir. Ben de bir zamanlar fakir ve gururlu koltuğu almıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz şimdi işimize bakalım. Şimdi şu koltuğa oturacak bir gönüllü arıyorum arkadaşlar.
Ben konu mankeni olabilirim efendim. <laughs> Evet, oturdum. Şimdi ne yapıyorum?
Bir oyun oynuyorlar galiba. Dur bakayım nasıl bir oyunmuş bu.
Sen şimdi yıllar önce fakir ama gururlu olan bir adammışsın.
Aradan yıllar geçmiş ve sen zengin ve gurursuz bir adam olmuşsun kanka.
Şimdi arkan dönük olarak hatırlıyor musun yıllar önce fakir ama gururlu bir adam vardı diyeceksin. Sonra koltukla birlikte 180 derece döneceksin.
Anladım Önder Bey. Hatırlıyor musun? Yıllar önce fakir ama gururlu bir adam vardı.
Ha, ha, ha.
Evet. Ne oluyor ya? Şişt, hop, hop, ne oluyor? Kim döndürüyor beni ya? Hop, şişt, dur, dur, dur.
Müfit çok hızlı dönüyor.
Ne oluyor ya? Aa, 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 durdurun şunu ya.
Oğlum Müfit dur, dur.
Aa!
Yahu ben sana yıllar önce fakir ama fırıldak bir adam mı var dedim. Çabuk in aşağı, in aşağı. Durdur şunu.
Aa! Aa! Ne biçim dönüyor bu koltuk ya?
Saçmalama, sen dönmesen dönmez o koltuk. Hadi dön arkanı, bir daha yapacağız.
Ben dönmesem dönmeyeyim.
Ne?
Dönmeyeyim ben.
İyi peki dönme, kalk öyleyse, kalk öyleyse.
Kalk, kalk.
Oğlum, ya, hey Allah'ım ya. Neyse, başka gönüllü var mı? Selçuk, sen gel bakayım oğlum. Gel şuraya, gel.
Madem beni seçtiniz, geleyim bari.
Yürü yürü. Lan ne fırıldak adammışsın be kanka.
Yani olduğunu ben de anlayamadım ya kanka. Aniden hortuma yakalanmış gibi oldum.
Evet, şimdi bu koltuğa oturuyorsun ve arkanı dönüp o malum cümleyi söylüyorsun. Tamam mı? Hadi otur bakalım.
Peki Önder Bey. Nasıldı? Yıllar önce, hatırlıyor musun yıllar önce fakir ama gururlu bir genç vardı.
Hop hop! Al bakalım sen de.
Hatırlıyor musun? Yıllar önce fakir ama gururlu bir adam vardı. Aa, nasıl oldu bu?
Kaçıyor mu koltuk?
Bak bu sefer kaçma, tamam mı?
İnanılır gibi değil.
Yes be! Ne kadar yetenekliyim ha!
Yok arkadaş, yok. Sizden adam olmaz. Ya biri fırıldak gibi döner, öteki illüzyon yapar. Ya siz ne ciddiyetsiz adamlarsınız. Bıktım sizden be, bıktım.
Ben geldim hayatım.
Hoş geldin ruhum, gel gel ya. Yine garip bir şey oluyor burada da.
Anladım aşkım. Dur bakalım. İlk önce burada öbür dünyaya ait bir yaratık var mı onu bir araştırayım. Heh, işte kaçağı yakaladık.
Tebrik ederim. Beni yine yakaladınız. Bravo!
Reyhan, Reyhan sen çok olmaya başladığının farkında mısın?
Niye çok oluyormuşum? Yıllardır siz benimle evlenmezken ben size çok oluyorsunuz dedim mi Mazhar Bey? Dediysem söyleyin, söyleyin, söyleyin. Ayrıca bu durumda olmamın sebebi de sizsiniz Mazhar Bey.
Reyhan sakin ol.
Hayır efendim, olmayacağım. Olmayacağım işte. Bundan sonra sen de karışma bana, tamam mı?
Ey güzel Allah'ım, senden çok rica ediyorum. Şimdi yağmurlar kesiliversin. Hemen güzel Allah'ım, hemen.
Ay duaları kabul oldu kocacığım. Temiz kalpli kocam benim.
Aman ya, şu yağmur işine de sinir olmaya başladım ha. Ne bu be?
Aa, cennette de bugün cennet pokemonları dağıtıyorlarmış, hem de bedava.
Allah'ım teşekkür ederim.
Durumu çok ciddi.
Evet, yaşamaya karşı hiç isteği yok gibi. Bu isteği olmasa kurtulması mümkün değil.
Vücudu sanki ölmekten mutluluk duyacakmış gibi yaşamayı reddediyor. Yazık, çok az zamanı kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El